Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere artan ve azalan fonksiyonlardan bahsedeceğim. Öncelikle artan fonksiyon ne demek, azalan fonksiyon ne demek, onlarla başlayalım. Şimdi eğer x bir x ikiden küçükken, yani x değerleri artıyorken fx değerleri de artıyorsa bu bir artan fonksiyondur. Ya da x değerleri azalırken fx'in de azaldığını söylersek arkadaşlar yine artan fonksiyon deriz. Azalan fonksiyonda ise bakın x değeri artarken fx değerinin yani y değerinin azaldığını görüyorsak, ters yönde bir hareket varsa biz buna azalan fonksiyon diyoruz. Demek ki x'ler artarken y'ler de artıyorsa ya da x'ler azalırken y'ler de azalıyorsa biz buna artan fonksiyon diyoruz. Eğer x'ler azalırken y'ler artıyorsa ya da x'ler artarken y'ler azalıyorsa biz buna azalan fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Yani x'lerle y'ler aynı yönde hareket ediyorsa artanlık var. X'lerle y'ler zıt yönde hareket ediyorsa azalanlık var diyoruz. Şimdi bir fonksiyonun artan ve azalan olmasını türevle nasıl ilişkilendirebiliriz onu görelim arkadaşlar. Şimdi ben bir y eşittir fx fonksiyonu vermişim. Grafiğe bakacak olursak bakın fonksiyon eksi sonsuzdan başlıyor ve sıfıra kadar artıyor arkadaşlar. Daha sonra sıfırdan üçe kadar azalıyor ve üçten artı sonsuza kadar tekrar artıyor bu fonksiyon. Ben size artan ve azalan olduğu aralıkları yazmak istiyorum. Bu fonksiyonun artan olduğu aralık diyelim. Ee, artan olduğu aralık bakın eksi sonsuzdan sıfıra kadar birleşim ve üçten artı sonsuza kadar bakın x'ler artarken y değerleri de gittikçe artmış. Bu durumda üç ile artı sonsuz aralığında artan olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi azalan olduğu aralığı yazalım arkadaşlar. Evet, sıfırdan üçe kadar azaldığını görüyorsunuz. X değerlerini arttırırken bakın y değerleri gittikçe azalmış. Bu durumda azalan olduğu aralık içinde sıfır üç açık aralığı diyoruz. Peki bunu türevle nasıl ilişkilendireceğiz? Şöyle yapalım arkadaşlar. Mesela artan olduğu aralıkta bir nokta seçelim. Yani eksi sonsuzla sıfır arasında bu fonksiyon artan olduğu için ben bu arada bir nokta seçmek istiyorum. Mesela eksi iki noktasını seçelim arkadaşlar. Şurada eksi iki noktasını seçtik. Eksi iki noktasındaki türeve bakabilmek için bizim eksi iki noktasından eğriye bir teğet çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çizdiğimiz teğetin eğimi bize eksi iki noktasındaki türevi veriyordu hatırlarsanız. O zaman şu eksi iki noktasından ben bir Teğet doğrusu çiziyorum arkadaşlar. Peki bu teğet doğrusunun sağa yatık bir doğru olduğunu görüyoruz değil mi? Sağa yatık bir doğru olduğu için bunun eğiminin pozitif olduğunu söyleriz. Yani bu durumda eksi iki noktasındaki türevin sıfırdan büyük olduğunu mutlaka söyleriz. Artan olduğu aralıkta başka bir nokta seçelim. Mesela üçten artı sonsuza kadar yine artandı fonksiyon. Dolayısıyla bu aralıkta bir nokta seçelim. üçten sonra istediğiniz bir noktayı alabilirsiniz. Ben kolaylık olsun diye hemen üçten sonra gelen tam sayı değerini yani dördü alıyorum arkadaşlar. Şimdi bu dört noktasından teğet çizersek eğriye, dört noktasındaki teğet doğrusunun yine sağa yatık bir doğru olduğunu görüyorsunuz. Aslında bu sağa yatık dediğim şey ne arkadaşlar? X ekseniyle yaptığı, pozitif yönde yaptığı açının dar açı olması değil mi? Dar açının tanjantı pozitif olacağı için sağa yatık doğruların eğiminin pozitif olduğunu tekrar etmiştik zaten. Dolayısıyla dört noktasındaki türevin de pozitif olduğunu söyleriz. Yani aslında nasıl bir çıkarıma gidebiliriz buradan? Demek ki fonksiyonun artan olduğu aralıklarda türev sıfırdan büyük arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir de azalan olduğu aralığa bakalım isterseniz. Şimdi azalan olduğu aralık sıfır ile üç aralığıydı. Bu aralıkta bir tane nokta alalım arkadaşlar. Şu sıfır ile üç aralığı arasında bir nokta seçmek istiyorum. Ben mesela biri seçtim. Şimdi bu bir noktasından çizdiğimiz teğet doğrusu. Bakın bu sefer sola yatık bir doğru oldu. Sola yatık doğruların eğiminin negatif olacağı için arkadaşlar bu durumda bir noktasındaki türev için ne deriz? Sıfırdan küçüktür deriz. Demek ki hemen altta notumuza geçtik arkadaşlar. Notumuzu oluşturalım. Demek ki fonksiyonun artan olduğu aralıkta türev sıfırdan büyüktür. Fonksiyonun azalan olduğu aralıkta türev sıfırdan küçüktür arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi örneklerle pekiştirelim konuyu. <clears throat> Evet, bir grafik vermiş arkadaşlar. Bakın bir y eşittir fx fonksiyonunun grafiğini vermiş ve fonksiyonun artan olduğu aralığı soruyor. Şimdi bakalım eksi sonsuzdan eksi üçe kadar azalıyor fonksiyon. Eksi üçten bire kadar artıyor ve birden artı sonsuza kadar tekrar azalıyor. Artan olduğu tek bir aralıktan bahsettim ben. Eksi üç ile bir arası. Dolayısıyla eksi üç ve bir aralığında artan fonksiyondur diyoruz. Azalan olduğu aralıklarda da arkadaşlar tekrar edelim. Eksi sonsuzdan eksi üçe kadar Bakın eksi sonsuzdan eksi üçe kadar azalan ve aynı zamanda birden başlıyor ve artı sonsuza kadar azalmaya devam ediyor. O yüzden bir artı sonsuz aralığı da yine azalan olduğu aralık diyoruz arkadaşlar. Şimdi C ve D şıkkına baktığımız zaman C şıkkında f türev üçü sormuş bize. Burada sorduğu üç değeri aslında bir sayısal değer olarak istemiyor türevi, işaret olarak istiyor bizden arkadaşlar. Şimdi üç noktası nerede? bir ile dört arasında. Peki bir ile dört arasında fonksiyonun azaldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Azalan olduğu yerlerde türev sıfırdan küçük olduğuna göre demek ki üç noktasındaki türevin sıfırdan küçük olduğunu söyleyebiliriz. Bir de sıfır noktasındaki türevi sormuş bize. Şimdi sıfır noktası burada arkadaşlar. <clears throat> Pardon. sıfır noktasındaki türeve bakacak olursak bakın sıfır noktasının olduğu yerde fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Artan bir fonksiyon. Fonksiyon eksi üç ile bir arasındaki her x değeri için artan bir fonksiyon. Dolayısıyla sıfır noktasındaki türevin sıfırdan büyük olduğunu söyleriz. Çünkü artan olduğu yerlerde türev sıfırdan büyüktür. Azalan olduğu yerlerde türev sıfırdan küçüktür demiştik arkadaşlar. Evet, diğer bir örnekle devam edelim. Bir fx fonksiyonu vermiş ve fonksiyonun artan azalan olduğu aralıkları istiyor bizden. Öncelikle artanlık ve azalanlık incelemesi için türev almamız gerektiğini anlamışızdır arkadaşlar. Hemen verilen fonksiyonun türevini alıyorum. Bunun türevini alırsak bakın x küpün türevi üç x kare eksi altı x eksi dokuz geldi. Artık işaret inceleyeceğim. Kök bulma olayına gidiyorum arkadaşlar. üç x kare eksi altı x eksi dokuz eşittir sıfır oldu. Her tarafı üçe bölersem, üç ile sadeleştirmek istedim. X kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır denklemine ulaşmış oluruz. Çarpanlarını ayırdık. X'e x üçe bir şeklinde. Buna eksi buna artı verirsek arkadaşlar çarpımları eksi üçgen toplamları eksi iki geldi. Bu durumda x eşittir üç ve x eşittir eksi bir köklerini elde ettik. Yani türevin kökleri üç ve eksi bir noktası arkadaşlar. Şimdi elde ettiğimiz kökleri bir işaret tablosu oluşturacak şekilde soldan sağa doğru yazarsak. Evet arkadaşlar. Şimdi üçün sağındaki değerler için fonksiyona baktığınız zaman derecesi büyük olan katsayı artı arkadaşlar. O yüzden artıyla başlıyoruz. Kökü gördük eksi, kökü gördük artı olduk. Bakın burada fonksiyon artan, burada fonksiyon azalan, burada fonksiyon artan. Neden? Çünkü birinci türevin pozitif olduğu yerlerde fonksiyon artan, birinci türevin negatif olduğu yerlerde fonksiyon azalan demiştik. O zaman bu aralıkları yazacak olursak arkadaşlar, Artan olduğu aralığı yazıyorum. Eksi sonsuzdan eksi bire kadar artan birleşim ve üçten artı sonsuza kadar da artan. üç artı sonsuz diyorum arkadaşlar. Şimdi bir de azalan olduğu aralıklardan bahsedelim. Azalan olduğu aralık sadece bir tane aralığımız var gördüğünüz gibi. O da eksi bire üç aralığı diyoruz. Evet, hemen diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi yine bir fx eğrisinin grafiğini vermiş bize. Eksi bir bir aralığında türev sıfırdan büyüktür diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Eksi bir burası, bir burası. Eksi bir bir aralığında bu fonksiyon bakın artan bir fonksiyon değil mi? Artarak ilerlemiş. Peki bu aralıkta fonksiyon arttığına göre türevin sıfırdan büyük olduğu mutlaka doğrudur. Şimdi ikinci öncüle geldik arkadaşlar. bir sonsuz aralığında türev sıfırdan küçüktür diyor. Şimdi bir ile beş arasında fonksiyonun azalan olduğunu görüyorsunuz. Bakın bir ile beş arasında fonksiyon azalmış. Bu durumda bir ile beş arasında fonksiyonun türevinin sıfırdan küçük olduğunu söyleriz mutlaka arkadaşlar. Ama beşten sonra bakın beşten sonra tekrar artmaya geçmiş bu fonksiyon. beşten sonra arttığına göre bu beşten artı sonsuza kadar da türevin sıfırdan büyük olduğunu söyleriz. Yani birden artı sonsuza kadar türev hep sıfırdan küçüktür deme şansımız yok. Ama bize bunu bir beş aralığında türev sıfırdan küçük diye verseydi evet doğru kabul ederdik arkadaşlar. Ve son öncülümüzde f ikinin f dörtten küçük olduğunu söylemiş. Şimdi şöyle yapalım. İstiyorsanız grafikte göstereyim, çok daha rahat olacak. Şimdi iki değeri bu arada bir yerde. iki değerinin fonksiyon altındaki görüntüsü şurada. Burası da f iki olsun arkadaşlar. dört değeri de beşten önce geliyor. dört değeri de burada olsun. Bu dördün görüntüsü de burada f dört arkadaşlar. Bakın farkındaysanız f iki f dörde göre daha yukarıda. Demek ki f iki aslında f dörtten büyük. Ama bana verdiği bilgiye bakarsanız yanlış bilgi vermiş olduğunu görürsünüz. Ya da bunu nasıl açıklayabiliriz arkadaşlar? Şöyle açıklarız. Fonksiyon burada azalan. Fonksiyon azaldığına göre azalan fonksiyonlarda neydi arkadaşlar? X'ler artarken y'ler azalırdı. Yani bu aralıkta iki dörtten küçük olduğu için f ikinin mutlaka f dörtten büyük olması gerekirdi. Buradan da yorum yapıp çıkarabiliriz bu sonucu arkadaşlar. Yani yalnız bir öncülümüz doğru.
Diğer bir örneğe bakıyoruz. Bu örnekle de sıkça karşılaşırsınız arkadaşlar. Fx'in x küp bölü üç eksi iki x kare artı iki kx fonksiyonu olarak vermiş ve daima artan olduğunu söylemiş. K'nın değer aralığını soruyor. Şimdi bu bir daima artan bir fonksiyonsa türevi daima sıfırdan büyüktür deriz. Öncelikle verilen fonksiyonun bir türevini alalım. F türev x eşittir. Bunun türevini alırsam üç çarpı x kare bölü üç eksi dört x artı iki k gelir arkadaşlar. üçler birbirini götürürse türev fonksiyonumuz x kare eksi dört x artı iki k geldi. Şimdi bunun daima artan olması türevin her zaman, yani her x değeri için sıfırdan büyük olduğu anlamına gelir. Peki bu daima pozitifse arkadaşlar ikinci derece denklemlerde, yani parabollerde daima pozitiflik kuralını hatırlıyorsak şöyle bir kenarda çizeyim ben. Daima pozitif ne demek? Daima x ekseninin üstünde kalıyor bu parabol demek. Yani şöyle olabilir, böyle olabilir, böyle olabilir, böyle olabilir ama hep x ekseninin üstünde kalacak. Peki hep x ekseninin üstünde kalacaksa demek ki x eksenini hiç kesmeyecek. E dolayısıyla x eksenini kesmiyorsa ben verilen ya da oluşan ifadenin deltası için ne derim arkadaşlar? Deltası mutlaka sıfırdan küçük olmalı. Evet, delta sıfırdan küçükse, yani b kare eksi dört a c küçük sıfırsa arkadaşlar b'miz eksi dört, eksi dördün karesi on altı oldu. Eksi dört çarpı a'mız birdi. üçler birbirini götürdü çünkü. C'miz de iki k'ydı. Küçüktür sıfır. Yani on altı eksi sekiz k küçük sıfır. Dolayısıyla işleme devam ediyorum. on altı küçüktür artı sekiz k olur karşıya atarsak. Her tarafı sekize bölersek iki küçüktür k oldu. Yani k değeri ikiden büyük değerler. Dolayısıyla k'nın aralığı için iki artı sonsuz açık aralığı, pardon evet şöyle yapalım. iki artı sonsuz açık aralığı diyebiliriz arkadaşlar. Evet, umarım anlaşılmıştır bu soruda. Şimdi diğer bir örneğimizle devam edelim. Yine bu da e, klasik soru tiplerinden arkadaşlar. Şöyle biraz düzenleyeyim ben. Evet. Şimdi fx fonksiyonunun A B aralığında negatif tanımlı ve artan olduğunu söylemiş. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi aynı aralıkta daima artandır? Şimdi daima artanlığına bakabilmek için ne yapıyoruz yine? Birinci türevini alıyoruz. Eğer birinci türev sıfırdan büyükse fonksiyon artan, sıfırdan küçükse fonksiyon azalan diyoruz. Şimdi fx A B aralığında negatif tanımlıymış arkadaşlar. Bu durumda fx'in kendisi bu aralıkta eksi diyoruz. Ama artan olduğuna göre demek ki bu aralıkta türev pozitif.
Evet arkadaşlar, fonksiyonun kendisi negatif tanımlı ama fonksiyon artan olduğu için fonksiyon artan olduğu için arkadaşlar türevi mutlaka sıfırdan büyük diyoruz. Şimdi o zaman şıkları inceleyeceksek. Evet, şıkları incelemeye başlıyoruz arkadaşlar. A şıkkında verilen ifade, şöyle A diyelim. bir bölü fx ifadesi, yani biz bunu fx üzeri eksi bir olarak yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi artık bunun türevini alıp acaba pozitif mi negatif mi ona bakmalıyız. Bu ifadenin türevini alırsam eksi biri başa attım. Eksi bir çarpı fx üzeri eksi iki çarpı için türevinden f türev x geldi arkadaşlar. Fx neydi? Eksiydi. Fx yerine eksi yazıyorum. F türev x de artıydı arkadaşlar. Negatif sayının çift kuvvetini alırsak burası artı yapacak. Artılarla eksi birin çarpımından eksi gelecek. Dolayısıyla A şıkkındaki ifadenin türevi negatif olduğuna göre biz bu fonksiyon için ne deriz arkadaşlar? Azalan bir fonksiyondur deriz. Devam ediyoruz. Şimdi B şıkkındaki ifadeye bakalım. B şıkkında bir bölü f kare x var arkadaşlar. Biz bunu fx üzeri eksi iki olarak yazabiliriz öncelikle. Peki bunun türevini alacak olursak. Evet, şöyle bir netleştirmeye çalışalım. Evet. Şimdi bunun türevini alacak olursak arkadaşlar eksi ikiyi başa attık. Fx üzeri eksi üç çarpı için türevinden f türev x geldi. Şimdi fx eksiydi arkadaşlar, negatifti. Eksinin tek kuvveti mutlaka eksi yapacak. F türev x'in de artı olduğunu biliyoruz. Bakın eksi ile eksiyi çarptık. Artı, yanında bir tane daha artı vardı. Çarpımlarından türevin artı geldiğini gördük. Peki bunun türevi artı olduğuna göre bu fonksiyon daima artan bir fonksiyondur diyebiliriz, değil mi? Evet, aşağıda yine grafikli bir sorumuz var arkadaşlar. Hangisi doğrudur demiş. A, B, C, D şıklarımız var. Şimdi fonksiyonun bu sefer kendisinin değil türevinin grafiğini vermiş. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Türevinin grafiğinde incelememiz gereken şey farklı, kendisinde farklı. Şimdi kendi grafiğini verdiyse eğer fonksiyonun artan ve azalan olduğu aralıkları direkt görebilirsiniz zaten. Ama eğer türevinin grafiğini verdiyse size arkadaşlar, türevin pozitif olduğu yerlerde fonksiyon artandır. Türevin negatif olduğu yerlerde fonksiyon azalandır. Yani bu durumda ben fx fonksiyonu için eksi bir ve üç aralığında artan bir fonksiyondur diyebilirim arkadaşlar. Neden böyle diyorum peki? Çünkü eksi bir ve üç aralığında bakın türev sıfırdan büyük olmuş. Sıfırdan büyük olduğuna göre demek ki bu artan bir fonksiyon. Eksi sonsuzla eksi bir aralığında Gördüğünüz gibi türev negatif arkadaşlar ve üç ile artı sonsuz aralığında da türev negatif. Dolayısıyla bu aralıkta azalan bir fonksiyon bu. Eksi bir, birde azalan fonksiyon demiş. Eksi birden üçe kadar her yerde artandı arkadaşlar. Dolayısıyla bu yanlış bir şık. bir üç aralığında azalan olduğunu söylemiş. Bakın eksi bir ile üç aralığındaki her yerde artan dedim. Dolayısıyla bir üç aralığında da türev pozitif olduğuna göre burada da artan. Yani B şıkkı da gitti. F türev x bir üç aralığında azalandır diyor. Evet, bakın bu f türev x'in grafiği olduğuna göre arkadaşlar bir üç aralığında azalmış mı? Azalmış. Dolayısıyla doğru olan şıkkımız bu. İsterseniz diğerlerini de inceleyelim. iki noktasındaki türev sıfırdan küçüktür diyor. Bakın iki burada, iki noktasındaki türev şu değere gidecek. Çünkü zaten verdiği şey türev fonksiyonunun grafiğiydi. E, bu değer pozitif bir değer olduğuna göre bu da yanlış arkadaşlar. F iki f sıfırdan küçük demiş. Şimdi bu aralıkta fonksiyon artan bir fonksiyondu. Yani eksi bir üç aralığında artan bir fonksiyon olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bu aralıkta aldığımız herhangi iki değer için, mesela sıfır ve iki için sıfır ikiden küçük olduğu için mutlaka f sıfırın da f ikiden küçük olması gerekiyordu arkadaşlar. Ama onlar bize tam tersini söylemiş. Dolayısıyla bu da yanlış.